Oh, Shinobi, Nobi, ha, talking on into skin, ginger, ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em, before it's too late, too late. Get 'em, get 'em.
Kripto Turan kanalından hepinize merhaba dostlarım. Şu anda Luna Classic'te yakımlarla ilgili bazı durumlar var. Onlara değineceğim şimdi sizlere. Dostlar, Luna Classic'te 1 milyardan fazla yakım oldu. Onu söyleyeyim sizlere. Şunu da dile getireyim. Burada Luna Classic'te 1 milyar, 5 milyar, 10 milyar, 50 milyar yakımların olması Luna Classic'i harekete geçirmez. Peki abi bu yakımlar iyi mi, kötü mü? Elbette ki iyi dostum. Lakin Luna'yı yerinden oynatabilmek için yukarıya doğru ivme atılmasını istiyorlar ise bu yapılan yakımlar yeterli değildir. Bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Eğer harekete geçirmek isteniyorsa en az bak 2 trilyon yakımın yapılması gerekiyor burada. Şu anda ekip bu kadar büyük yakımın yapılması için cebimizde bu kadar yeterli paraların olmadığını söyledi. Lakin ben bunu yedim mi? Hayır. Bunu anca sazanlar yer dostum. Az akıllı olun, tamam mı? Bu Luna'ya bir anda yani operasyon geliyor. 120 dolardan 70 dolarlara kadar düşüyor. Oradan da iyice aşağıya gidiyor. Ama bu Luna'dan daha önce kazandığınız paralar nerede? Benim kafamı karıştıran konu o. Tamam, görünürde bir mal varlığınız var. Bilmem ne kadar BTC'niz var, BNB'niz var falan da filan. Var elinizde yani bazı tokenlar, coinler. E kardeşim, bir de bunun görünmeyen yüzü var. Yani kendi buradan kazandıkları mal varlıkları nerede? Koskoca yılların Terra Luna şirketinin büyük bir yakım yapması gerektiği yerde çıkacak bizim o kadar paramız yok diyecek. Ulan kardeşim, operasyon başlamadan önce sıralamada 7. en büyük dijital kripto para varlığıydınız siz. Nasıl yok? Paranız yalan. Var. Yalan söylüyorlar abi, inanmayın, manipülasyon yani. Bu da bak burada mesela insanların psikolojisini bozmak için yapılan bir manipülasyondu. Ne oldu? Burada insanlar kafayı yedi, çıldırdı. Lan dedi, nasıl olmaz bunlarda para? Psikolojileriyle oynadılar. Diyorum ya, bu adamlar çok zeki. Vakıf çok zeki. Adamlar insanların psikolojileriyle nasıl oynanılacağını iyi biliyorlar. Adamlar o yüzden. Yani iyi bilen adamlar. O yüzden inanmayın, kanmayın. Bu yazılan senaryonun bir parçası. Tamam, bunlar adamın parası olsa da benim param yok der. İnandık mı? Bak bakayım benim anlamda enayi mi yazıyor. Sen git keklediğin adamları kandır. Beni kandıramazsın. Şimdi bu yakımları da her gün CoinMarket üzerinden takip edebilirsiniz mesela. Ben sizlere en başından beri diyorum beyler, sabırlı olun, elbette elbette yakımlar gelecek. Bizim için önemli olan Luna Classic yeni piyasaya sürdükleri o saçmalıktan başka bir şey olmayan coin değil. Anladınız mı?
Aha bu yani bu. Bunu boş ver. Bu çok saçmalık zaten abi. Saçma. Kimse onaylamadı ki bunu. Kafalarına göre piyasaya sürdüler. Neyse alsınlar şu anda şey yap. Ya bunun içinde de bir oyun var. Anladınız mı? Onu da zaten anlatıyorum ben sizlere. Gerek yok yani. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bak buna da diyeyim ben. Bak abi sakın. Bak girenleriniz vardır bilmiyorum. Geçmiş olsun onlara. Ben dedim abi, ben burada beni takip eden insanlara dedim ki bak dedim buna ya giriş yapmayın. Yatırım yapmayın. Bir bekleyin. Yine elinize verirler dedim abi. Verdiler mi? Verdiler. Elinize verirler abi. Bu planın bir parçası gibi bir şey yani abi. İnsanların algoritmasını yani algısını bozmaya çalıştılar. Anladın mı? Yani insanlar bunu bir unutsunlar. Bunu biz bir insanlara unutturalım. Manipülasyon yapalım. Onların psikolojilerini bozalım, alt üst edelim. Onlar bu yeni piyasaya sürdüğümüz token'la, coin'le, Luna USDT ile meşgul olsunlar. Biz de tekrardan bizim canımız olan Luna, yani şimdiki yeni adıyla Luna Classic'i yukarıya yürütmek için arka planda çalışalım gibisinden, anladınız mı? Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim düşüncem. O yüzden de size diyorum ki bizim için önemli olan Luna Classic bu değil. Anladınız mı? Bunu boş verin abi. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ben burada alın veya satın demem. Yatırım tavsiyesi de vermem. Benim haddime değildir. Ben kimsenin vebaline giremem dostum. Şimdi yani ben diyorum sadece sabredin ve bekleyin dostlarım. Bunların hepsi geçecek. Bu oyun bitecek. Her şey yoluna girecek. Sizler burada akıllı olun. Sabırlı olun. Sabredin, takip edin, önlemlerinizi alın. Bu manipülasyonlara, oyunlara kanmayın. Soğukkanlı hareket ederek bulduğunuz her fırsatı kendiniz değerlendirin. Yatırım tavsiyesi değildir. Dün mesela Binance yeni Luna'yı listeledi. 5 dolardaydı, sabitti. Listelendiği gibi 11 dolarlara kadar yükseldi. Şimdi takip ediyorum. Dün mesela MX borsasında 10 milyondan tutun da 100 milyona kadar alım yapan, vuran alımlar, yani adamlar alım yaptı dostlar. Bu adamlar ne diyor alıyorlar? Yani bu adamlar ne diyor alıyorlar? Soruyorum size. Luna Klasiği. Çünkü adamlar her şeyin farkında. Adamlar akıllı. Yani yeni piyasaya sürdükleri değil de eski Luna Klasik'in daha iyi yerlere geleceğinin farkındalar. Bunun bilincindeler. Yoksa bu adamlar neden bu kadar toplasınlar? Veyahut da Binance borsasının sahibi CZ ne diyor? Yenisini piyasaya sürülmeden önce bir sürü milyarlarca adet Luna Klasik alsın. Bu adam mal mı? Bu adam aptal mı? Niye aldı bu kadar Luna Klasiği? Bir düşünün ya. Ondan sonra karar verin dostlar. Adam zaten zararda. Daha da fazla topladı. Alttan manipülasyon yapıp niye? Çünkü o da biliyor yani. O da her şeyin farkında. Luna'nın iyi yerlere geleceğini biliyor. Yoksa batmış bir projeye, coin'e yatırım yapar mı bu adam? Yapmaz. Böyle bir şey yok. O zaman biz de sabretmek, bize de sabretmek ve fırsatları değerlendirmek düşer dostlar. Vesselam. Bak kanala abone değilseniz abone olun abi. Kanala abone olun, kurban olayım ya.
Videolara beğenin, yorum yapın, like atın. Ya fark ediyorum, bakıyorum videoların izlenmesi falan düştü. Like sayısı falan azaldı. Ya canınız sağ olsun sizin. Ben bunun şeyinde değilim ama takip ediyorum da niye azaldı yani? Yanlış bir şey mi yapıyoruz dostum biz burada? Doğruları anlatıyoruz, doğruları söylüyoruz yani. Doğruları söyleyeni yedik köyden kovarlar derler ya. Sizde o mantık mı? Ben anlamadım yani. Neyse dostum, kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.